Arkadaşlar yemi aldım. Şimdi hayvanlara veriyorum. Ya öbürküne de ver. <laughs> Bakın hemen yediler. Bayağı bir sırada bekledim de o yemedi nedense. Anlamadım. Piş piş, kıç.
Ye.
İstiyorsan öbürkünü de ona mı vereceksin?
Ne bileyim, burada da mama var, onu da yememiş.
Şöyle göstereyim. Bu nedense yemedi arkadaşlar ama belki yer. Belki yer. Onu öbürüne ver.
Sevmedi bunu, öbürüne mi vereyim?
Öbürkü yiyor ağzında. Ağzında oraya bıraktı şu an. Böyle arkadaşlar ben görevimi ben gö ben görevimi yerine getirdim.
Beni çekmedin değil mi?
Sizler de aynısını yapın. Baksana şunun tatlılığına arkadaşlar ya. Ben görevimi yerine getirdim arkadaşlar. Sözümde durdum bir gün önce.